Herkese merhabalar. Bu videoda Cisco Packet Tracer ile basit bir şirket ağı oluşturacağız. Routerlarımızı ekleyerek kuruluma başlıyoruz. İki farklı şehirde konumlanacak şekilde bir ağ yapısı düşünelim. İlk şehrimiz Antalya, diğeri ise Isparta olsun. Routerlardan sonra lokaldeki bilgisayarlarımızı bağlayabilmek için iki farklı switch ekliyoruz. Ardından switchlere bağlamak adına birer tane PC ve laptop ekliyorum. İhtiyacımız olan cihazlar bu kadar. Şimdi ise teker teker kablo bağlantılarını yapıyoruz. Güzel görünmesi için biraz düzenleyelim. Şimdi ise oluşturmuş olduğumuz şirket ağında kullanacağımız IP adreslerini önceden belirliyoruz. İhtiyacımız olan IP'leri gerekli yerlere yazıyorum. Sonraki adımda bu IP adreslerine göre cihazlarımızı konfigüre edeceğiz. İlk olarak Antalya konumundaki PC'den başlıyoruz. Belirlediğimiz IP adresini cihazımıza atıyoruz. Daha sonra aynı konumdaki laptopumuza da IP atamasını gerçekleştiriyoruz. Aynı işlemleri Isparta konumundaki cihazlarımız için de yapmalıyız. Tek farklılık IP adresleri olacak. Ağımız tamamlanmak üzere. Son adım olarak routerlarımızı konfigüre ettikten sonra test işlemlerine geçebiliriz. Gigabit Ethernet interface'lerine dikkat ederek IP adreslerinin atamalarını gerçekleştiriyoruz. Doğru Ethernet'i seçtiğinizden emin olmalısınız, aksi takdirde ağınız muhtemelen çalışmayacaktır. Gördüğünüz gibi cihazlar arası bağlantı kurulmaya başlandı. Kablolardaki renkler yavaş yavaş yeşile dönüyor. Bu haliyle network'ümüz sadece lokalde haberleşebilir. Yani şehirler arası ping atmayı denersek bu başarısız olacaktır. Bunun için routerlarımızda küçük bir ayar yapmamız gerekiyor. Command line'ı açarak OSPF konfigürasyonunu yapabilmek için gerekli komutları yazıyorum.
Ve network'ümüz hazır. Şimdi herhangi bir bilgisayarı açıp ağımızı test edelim. Bütün cihazlarımıza teker teker ping atalım. Bakalım oluşturduğumuz bu küçük şirket ağımız gerçekten çalışıyor mu? Her bir IP adresine ping atıyorum. Gördüğünüz gibi ağımız sorunsuz bir şekilde kuruldu ve çalışıyor. Video bu kadardı. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.